Merhabalar arkadaşlar. Bugün yavrucuk kutusu açacağız.
Herkese merhaba.
Hayırlısıyla bakalım, bir porki ya da kan çıkarmaya çalışacağız bugün.
Bence çıkmaz. 5 tane kutudan.
Yani ben de fazla umut etmiyorum ama bazı arkadaşlar şey dedi, YouTube'da videolarını da izledik. Envanterin dolu olması lazım dediler.
Evet.
Bu arkadaşlar da sağ olsun. Şöyle bir GB açayım bir. Aynen. Bakalım, ilkini açıyoruz. Yazayım şuradan bir. İlkini açıyoruz. Hazır mısınız? Evet.
Oğlum bence ortadan başla. Üçüncü aç.
İyi, öyle diyorsan öyle açalım.
Tek çıktı başına. Ne çıktı? <laughs> Açamadım.
Bir şey çıkmadı. Niye açayım?
Her yere düşmüyor.
Envanterinde yerin olmadığından.
Demek ki büyük bir şey çıkacak. 2 tane kapıyor.
<laughs> Bunu veririz. Heh. Kafa çıktı.
3 tane
Bu neyin kafası ya?
Yarrağımın kafası.
kafa.
Tamam. Burada dursun.
Hadi bakalım.
Açıyorum.
Aç. Hadi. Geçit bileti. Bence 5. çıkar rahat.
Really, nigga?
Liderin kitabı.
5'te çıkar.
Lan caz yapma, sikerim
Aç.
Açıyorum.
Daha boş çıktı.
Liderin kitabı. Hayırlısı bakalım. Açıyorum.
Aç.
Gel bunu sen aç bakayım sana.
Emin misin? Tekte çıkartıyormuşum da.
Aç. Çıkarmıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Evet.
Kusura kağıt çıktı.
Kutsama kağıdı. Sağlık olsun.
Evet. Gidip alalım mı şimdi? Yine. 5 tane daha.
Aynen. Tamam. Buradan devam ediyoruz.
Evet. Bu sefer bayağı bir aldık.
Demircinin el kitabı. El kitabı.
Aç. Oğlum ben açacağım yine.
Büyülü metal. Güzel. Fena değil.
Sağ ben açayım.
Aç sabah. Sağlık olsun.
Bir saniye.
Hadi bakalım.
Tık. Ne çıktı?
Ejderha madalyası. Yaz oraya da ejderha madalyası diye.
Üşeniyorum oğlum.
Arkadaşlar da madalyası deseydin. Yaşam kutsaması kötü çıktı.
Yaşam kutsaması. Son. Kutsama kağıdı.
Kutsama kağıdı.
Hayda.
Sal bakayım.
Yarısı bitti.
Bak Porki'yi de çekiyor oraya bize nispeten. <laughs> Sağ olsun. Evet, onu görelim. Şuna bir ruh vuruşu atak ya. <laughs> Yediremedim şu anda. Evet. Şu an devam ediyoruz. Hadi be çek.
Aç.
Porki!
Açtı.
Porki!
<laughs> Tekte.
Porki! Porki!
<laughs>
Abi efsane, yemin ederim. Abi 120 günlük Porki çıktı. Arkadaşlar çıkıyormuş. Çıkmıyor demeyin. Bak soğuk suyu da hazırlamıştım buraya.
Evet.
Bak sesini de göstereyim.
Yanında da kahve var. Kahve içeceğiz, yapacak bir şey yok. Sağ olun, var olun. İlk Metin 2 videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Bir şey demek istiyor musun Salo?
15 tane aldım.
15 tane?
Evet. İlk 15.
Dur, 20 tane kaçında çıkardık harbiden?
11 galiba.
11'de çıkardık.
Evet.
Tamam. Çok iyi bizim için. Sonraki Metin 2 videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Görüşürüz.
<laughs> Oğlum. Çıldırdı herkes.